Niye hatırlamıyorum bilmiyorum.
Yok, Mehmet Ağar falan gitmişti o zaman.
Tam tarihine yani bir yanlış yapmayayım da biliyorum ama ben
Abi kupa vardır. Ben hatırlamıyorum sevgili abiciğim.
Olabilir ya, sorun değil baba ya.
Evet.
Kasımpaşa bu arada kendi sahasında o maçta da olaylar çıkmış. O görüntüler de varsa şayet programı onları tabii verebiliriz. Etik kurulu raporu elimde. Az sonra onu aktaracağım. Kaya Çingol programa girmeden önce bir sana gelen bilgi vardı. Onu paylaşır mısın seyircilerimize? Yani bugün birçok şey bitmiş olsaydı, Galatasaray şampiyonluğu ilan etmiş olsaydı disiplin kurulunun bir karar vereceğini iddia ediyordum.
Bana gelen bir bilgi diyor, benim düşüncemdi.
Düşünsenize yani bu sosyal medyada çünkü çok konuşuluyor ama.
Benim düşüncemdi. Yani muhtemelen Galatasaray Beşiktaş'ı yenecek. Fener ve Trabzon'la berabere kalırsa bu iş bitecek ve pazartesi günü açıklama yapılacak diye, yani yapar diye düşünüyordum cezalar konusunda. Bir puan silme falan filan.
Yani sen puan silme olacağını mı düşünüyordun?
Evet, öyle ben düşüncem vardı ama böyle bir şey ortadan kalktı herhalde şu anda. Yarın bir açıklama yaparlar mı yapmazlar mı bilmiyorum.
Peki mesela Fenerbahçe şampiyon olup ondan sonra puanı silebilirler mi?
Asla yapamazlar öyle bir şey.
Kim yapacak onu?
Federasyon.
Şey bak, federasyona bile şey diyoruz yani. Abi federasyon kusura bakmasın, burnunu karıştırmaktan başka hiçbir şey yapmıyor abi. Federasyon bu saatten sonra bu son maça gelmiş. Oynanacak, şampiyon olacak. Ondan sonra federasyon karar marar filan alamaz abi. Bugün federasyon ne karar almış ki bugüne kadar? Federasyon. Federasyon aldı. Şike yok. Tahkim de yok. Kasta yok. Bu saatten sonra nasıl bir karar alacak? Değişik bir karar alabilir mi?
Disiplin kurulu cezaları verdi. Bunun açıklaması olacak. Ben yarın bekliyorum.
Nerede verdi? Açıklandı mı? Verdi diyor.
Açıklanmadı ama biliyorum yani teslim edildi.
Yani iyi tamam da abi.
Aldıklarını biliyorum kararı.
Peki bu
Aldıkları kararı biliyor musun?
Efendim?
Aldıkları kararı biliyor.
Biliyorum.
Öyle mi?
Evet.
Ne almışlar?
Hiçbir şey.
iyi.
Ya puan silme falan yok.
Biz de onu söyleriz abi. Durup dururken puan silmeymiş diyor.
Ya olay belli işte. Olay İlhan Ekşioğlu, Şekip Mosturoğlu birazcık bir maçtan dolayı.
Ne kadar biraz? Kaç gram?
Efendim?
Kaç gram?
İlhan Ekşioğlu'na işte ömür boyu men cezası verirler. Şekip Mosturoğlu'na bir yıl verirler.
Baba ahlakı
Aziz Yıldırım zaten bir suçu yok diyorlar.
Abi çıksınlar da ömür boyu futbol dünyasında olmasınlar.
Evet, etik kurulu raporunu
Çok lazım değil yani.
biraz sesim de kısıldı, özür diliyorum sizlerden. Hemen etik kurulu raporuna sonuç bölümünü size aktaracağım. 15.05.2011 Fenerbahçe 6, Ankaragücü 0, Aziz Yıldırım, Bülent İçen, Abdullah Başak, Turgut Doğan Şahin, Uğur Uçar, Ekrem Okumuş, Emre Belözoğlu ve Ahmet Buluntu'nun da bu müsabakada somut olayla ilgisinin bulunmadığı, İlhan Ekşioğlu, Cemil Turan, Yavuz Ağırgöl, Mehmet Yenice, Yadigar Boğa ve Yusuf Turan'ın şike teşebbüsünde bulunduğu, Şekip Mosturoğlu, Sami Dinç, Ümit Aydın'ın şike teşebbüsünde bulunduğu yolunda yeterli kanıt bulunmadığı ama İlhan Ekşioğlu, Cemil Turan, Yavuz Ağırgöl, Mehmet Yenice, Yadigar Boya ve Yusuf Turan'ın şike teşebbüsünde bulunduğu, bununla ilgili yeterli kanıt varmış. İlhan Ekşioğlu'nun Fenerbahçe yöneticisi olması nedeniyle şike teşebbüsü eyleminin Fenerbahçe Kulübü'ne izafe edilmesinin uygun olduğu, ancak bu eylemden Fenerbahçe'nin diğer yöneticilerin haberdar olduğuna ilişkin bir kanıta rastlanmadığı, ayrıca gözlemci raporlarında ve müsabakanın seyrinden Ankara Gücü futbolcuların sahadaki oyunlarından şüpheye düşünmesini haklı kılacak bir anormallik gözlemlenmediği oy birliğiyle mütalaa olunur. <clears throat> 2. Eskişehirspor Trabzonspor maç 0-0 22 mayıs, 22 Nisan 2011'de oynanmış. Bülent Uygun, İlhan Ekşioğlu, Şekip Mosturoğlu, Sami Dinç ve Şükrü Ongan'ın teşvik birimi teşebbüsü içinde olduğuna dair makul şüphe bulunduğu, Tamer Yelkovan'ın somut olayla ilgisini gösteren delil bulunmadığı, Ümit Kara'nın Ali Kıratlı'nın Zafer Tüzün'ün teşvik birimi teşebbüsü içinde olduğuna dair makul şüphe bulunduğu, İlhan Ekşioğlu ve Şekip Mosturoğlu'nun fiillerinin kulüplere izafe edilebileceği ancak gözlemci raporlarında ve müsabakanın seyrinde Eskişehirspor futbolcularının sahadaki oyunlarından şüpheye düşürmesini haklı kılacak bir anormallik gözlemlenmediği. Gençler Birliği Fenerbahçe 7 Mart 2011 Serdar Kulbilge, kaleci Serdar Kulbilge hakkında şike teşebbüsüyle ilgili makul şüphe bulundu. İlhan Ekşioğlu'nun şike teşebbüsünde bulunduğu, Doğan Ercan, menajer Doğan Ercan'ın şike teşebbüsünde bulunduğu, Aziz Yıldırım'ın şike fiilini işlediği veya buna teşebbüs ettiği kanaatine oluşacak yeterli kanıt bulunmadığı, Zafer Önder İpek ve Cengiz Demirel'in şike teşebbüsü içinde olduğu yolunda makul şüphe bulunduğu, Serkan Çalık, Hurşit Meriç, Mehmet Akgün, Jedinak, Harbuzi, Orhan Şam, Azofelfe hakkında kanaat edecek delil bulunmadı. İlhan Ekşioğlu'nun Fenerbahçe yöneticisi olması nedeniyle şike faaliyetlerinin Fenerbahçe Kulübü'ne izafe edilmesinin uygun olacağı, ancak bu eylemden diğer yöneticilerin haberdar olduğuna ilişkin bir kanıta rastlanmadığı, Ekşioğlu'nun kurulumuza verdiği beyanında kulüp adına yapacağı işlemlerle ilgili olarak toplantılarda karar alındığı ve görevlendirme ve ya da yetkilendirme yapıldığını bildirmesi karşısında dosya içerisinde Ekşioğlu'nun bu maçta görevlendiğine dair bir belge ya da karara rastlanmadığı, ayrıca gözlemci raporlarında ve maç seyirlerinde futbolcuların oyunculardan şüpheye düşünmesini haklı kılacak bir anormallik gözlemlenmediği, Zafer Önder İpek'in Gençler Birliği Kulüp Müdürü olması nedeniyle şüphelinin Gençler Birliği Kulübü'ne izafe edilmesinin uygun olacağı oy birliğiyle mütalaa olunur. İbrahim Akın'la ilgili itirafa dayalı şüphe. 1 Mayıs 2011'de oynanan Fenerbahçe Belediye karşılaşması ile ilgili Yusuf Turan'ın ve İbrahim Akın'ın şike fiilini işledikleri hususunda itirafa dayalı bir şüphelinin mevcut olduğu, gözlemci raporlarında ve müsabakanın seyrinde belediyeli futbolcuların sahadaki oyunlarından şüpheye düşülmesini haklı kılacak bir anormallik gözlemlenmemiş olması sebebi nedeniyle şike şüphesinin Fenerbahçe'ye izafe edilmesinin uygun olmayacağı ifade ediliyor.
15 Mayıs 2011'deki Trabzon Belediye 3-1 Trabzon'un lehine biten maçla ilgili Yusuf Turanlı ve İbrahim Akın'ın teşvik birimi fiilini işlediği hususunda itirafa dayalı bir şüphenin mevcut olduğu belirtiliyor. Ancak maçla ilgili yine belediye futbolcuların mücadelesi konusunda anormallik gösterilmemiş ve Fenerbahçe'ye bu konu mal edilememiştir deniyor. Sivas Fenerbahçe maçı ile ilgili Trabzon'la ilgili teşvik birimiyle ilgili o bölümde okuyayım. 22 Mayıs 2011'deki Sivas Fenerbahçe maçı öncesi Trabzon'dan teşvik birimi gittiği yönündeki incelemelerde somut bulguya rastlanmamış. Raporda Trabzon açısından Sivas Başkanı Mecnun Otyakmaz sözlü beyanında Sivaslı Mehmet Yıldız'ın kendisine isim sormayın, arkadaşlarımı ispiyonlamak istemiyorum. Trabzon'un bazı arkadaşlarımla konuşmuş. Biz 1 milyon doları verelim, çıkın bizi şampiyon yapacak skoru alın demişler. Onlar da bunu kabul edemeyiz demişler şeklinde bir açıklamada bulunmuştur. Mehmet Yıldız etik kurulunda sözlü beyanında bunu söylenti olarak duyduğunu belirtmiş, Otyakmaz ile aynı detayda anımsayamamıştır. Teşvik biriminin teşebbüsünün hangi futbolculara ilettiğine dair kanıt elde edilememiştir. Ayrıca bu teklifin Trabzonlu yöneticilerden geldiğine dair bir kanıt da bulunmamaktadır. Recep Denizer'in teşvik birimi fiilini işlediği Sivas'a balık gönderme olayı yolunda şüphe bulunduğuna <clears throat> ancak fiili işlediği veya teşebbüs ettiği yolunda kanaat oluşturacak kanıt bulunmadığına, Sadi Şener'in ve Mithat Halis'in somut olayla ilgisinin bulunmadığı, Nevzat Şakar ve Renat Sezer'in hakkında kanaat edecek delili bulunmadığı, Zeki Mazlum'un teşvik birimi fiilini işlediği veya buna teşebbüs ettiği yolunda kanaat oluşturmaya yetecek kanıt bulunmadığı belirtiliyor. Galatasaray'la ilgili raporda herhangi bir şey yok. Sadece Barış Özbek'in şike veya şike teşebbüsü niteliğinde herhangi bir fiilin olmadığı, ancak kendi takımı aleyhine kullanmış olduğu ifadelerle takım kadrosunun üçüncü kişilere aktarması nedeniyle kurulumuza sevki gerektiği belirtiliyor. Beşiktaş yine temiz çıkıyor. 11 Mayıs 2011'de belediye ile oynanan Türkiye Kupası maçı ile ilgili rapor şöyle. Serdal Adalı, Cengiz Zülfikaroğlu, Tayfur Havutçu ve Ahmet Ateş'in şike yapmadığı veya şike teşebbüsünde bulunmadığı, İbrahim Akın'ın şike yapmadığı veya şike teşebbüsünde bulunmadığı, ancak menajerinden almış olduğu şike teklifini gizlemiş olması nedeniyle etik kurulu talimatına aykırılık yönünden kurulumuza sevk edilmesinin uygun olacağı, İskender Alı'nın şike yapmadığı veya şike teşebbüsünde bulunmadığı, ancak menajerinden aldığı şike teklifini gizlemiş olması nedeniyle kurulumuza sevk edilmesinin uygun olacağı, lisanslı da oyuncu temsilcisi Yusuf Turan'ın eyleminin oynanacak olan kupa final karşılaşmasını fırsat bilerek kendisine bağlı futbolcuların transferini bir an önce netleştirmek amacıyla aynı futbolcular üzerinde şike teşebbüsü olduğunu oy birliğiyle mütalaa olunur deniyor.
Evet, Erman Toroğlu okudum mu herhalde net anlamışsınızdır. Bununla ilgili baktığım zaman Şekip Mosturoğlu ile ilgili bir maç, İlhan Ekşioğlu ile ilgili 4 maç gözüküyor. Ne düşünüyorsunuz? Ama eğer birinde sahaya yansımamıştır deniyor. Aziz Yıldırım'la ilgili de en ufak bir şüphe bulgusu yok.
Tertemiz ya yani bütün kabak İlhan Ekşi'nin üstüne mi patlayacak?
Patladı zaten.
Öyle mi patlamış?
Patladı.
Yazık. <clears throat> Kendilerini tatmin ediyorlarsa bundan kimse bir şey diyemez. Yani bu işi İlhan Ekşioğlu tek başına yapmışsa ve Şekip Mosturoğlu helal olsun abi, çok cesaretliler demek.
Ziya Şengül.
Onlara patlamışsa.
Ben yorumsuzum.
Niye yorum yapıyorsun?
Ya, yorum yapmak istemiyorum. 10 aydır aynı yorumları yapmaktan sıkıldım.
Peki, tamam. Haklısınız, siz haklısınız. Kaya Çilingiroğlu var mı yorumunuz?
Vallahi pek öyle federasyon başkanı dediği gibi etik kurulu raporu çıkmadı değil mi? Biraz farklı çıktı onlar.
Bayağı farklı.
Ha?
Bayağı.
Bu nasıl oluyor? Nasıl oluyor? 18 tane yönetim kurulu üyesi yok mu orada?
Nerede?
Şeyde, federasyon.
Yedekler. Yedekler var. 25 civarında.
Neyse 18'de 25'te.
Evet.
Peki o 18 kişi karar vermiyor mu? Bu gelen etik kurulunu okuyup da müsaade bir soru soracağım.
Ama etik kurulu raporunu vermediler üyelere.
Etik kurulu raporunu görmeden Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na kim sevk ediyor bu takımları ve bu kişileri?
Federasyon.
Federasyon kim ama? Yönetimi değil mi?
Evet.
Okumadan nasıl karar veriyorlar? Nasıl bir oylama yapılıyor? Kim?
Nasıl bir etki edildiğini bilmiyorum.
Yani sen hiçbirine vermiyor musun bu etik kurulu raporunu? Hepsi bir okumuyor mu? Okuması lazım değil mi? Sen bir şey hakkında karar veriyorsun.
Sonuç bölümünü okuyorlar. Diyorlar ki arkadaş.
Atıyorum abi, sonuç bölümünü boş ver. Sonuç bölümü de yani şimdi neticede ben bunun hakkında bir karar vereceğim, bu dosya hakkında. Bu dosyayı bana göstermiyorsun. Nasıl olacak bu?
Sonunda imza atmışlar mı Kaya?
Bilmiyorum hocam. Onu soruyorum.
Altına kararın. Ha?
Yani federasyon
Serhat?
Kim hocam?
yönetimi.
Bu kararın altına imza atıyorlar değil mi o üyeler?
Atıyorlar, 60'lardır hocam.
Bilmediklerini mi imza atıyorlar?
Ama bildiğim kadarıyla Trabzonlu üyelerin
Ya borçlandırılmışsa hepsi 200-300 bin dolar içeriden.
Trabzonlu üyeler şerh koymuş galiba değil mi? Trabzonlu üyeler şerh koymuş galiba imzanın altına.
Öyle diyorlar. O da emin değilim.
Yani şimdi okumadığım bir şeyle ilgili bir de aynı etik kurulu ben Futbol Federasyonu bizim görüşümüz doğrultusunda açıklama yaptı diye bir açıklaması var biliyorsun bir gün sonra.
Onu da sonra... Evet.
O nasıl oluyor?
Yani sahaya yansımamıştır bölümü. Yıldırım Demirören doğru diyorlar.
Tamam ama şimdi burada sahaya yansıyıp yansımadığına bırak da Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu karar versin. Yorumunu niye yapıyorsun? Etik kurulu bir rapor yazıyor. Cezayı PFDK verecek. O yorumu bırak onlar yapsın. Cezayı verecek insanlara nasıl yani? Yansıdı yansımadı. Nereden biliyorsun? Bırak da onun kararını versin. Bu garip bir etik kurulu kararı. Bu garip bir federasyon yönetim kurulu. Bilmiyorum, anlayamadım.
Biz Sabiha Gökçen'e gidelim. Sonra Gökmen Özdenak'a döneceğim. Büyük coşku var Sabiha Gökçen'de. Fenerbahçe takımı havada. Ama şu anda ortam iyice coşmuş durumda. Meşaleler yakılıyor. Kim var? Yasin arkadaşımız değil mi? Evet, Yasin de aldı. Sözü sana bırakalım.
Teşekkür ediyorum. Evet, yaklaşık yarım saat sonra Fenerbahçe kafilesi buraya, yani Sabiha Gökçen Havalimanı'na inecek. Ama şunu belirtelim, normal yolcuların çıktığı yer değil. Genel havacılık terminali var. Otobüs, Fenerbahçe otobüsü burada bekliyor. Buradan da CIP yolcular ve özel uçakların yolcularının çıktığı bir alan burası. O yüzden buraya yönlenildi Fenerbahçe uçağı ve kafile buradan çıkacak. Taraftarların da içeriye girmesi müsaade edilmiyor. Yaklaşık arada 20 metrelik geride bir güvenlik bariyeri var. İçeri bırakılmıyor taraftarlar orada. Yaklaşık bir saattir şarkılar söylüyorlar, marşlar söylüyorlar. Zaman zaman meşaleler yanıyor, onu ifade edelim. Ve şunu da söyleyelim, tabii coşku güzel, had safhada, ancak ara ara da küfürlü tezahüratlar olabiliyor. Burada genelde tepki Trabzonspor'a, Sadri Şener'e, Galatasaray lehine protesto mahiyetinde. Evet, şu anda da işte duyuyorsunuz. Meşaleler yanıyor bir taraftan da o klasik tezahürat yapılıyor. Güvenlik sebebiyle zaten ekranlara getirmiştiniz. Fenerbahçe kafilesi Trabzon'da stat'tan ayrılamamıştı ve uçağın yaklaşık 1'e 10 kala kalktığı haberini aldık. Burada bu bilgiyi aldık. Yani normal şartlarda 2:20 gibi Fenerbahçe taşıyan uçak buraya inecek, onu belirtelim. Taraftarlar dakikalar dakikalar geçtikçe artıyor. Biz buraya girerken bu kadar taraftar yoktu. Ama Sabiha Gökçen Havalimanı'nın girişinde arabalar konvoy olmuştu. Yani çok burası normal şartlarda toplu taşımaya uygun bir yer değil. O yüzden gelen herkes kendi aracıyla geliyor. Çok aşırı kalabalık bir araç trafiği de söz konusu. Yani Fenerbahçe'nin buradan 2.20'de indiğini düşünsek, 2.30 gibi buraya çıktığını düşünsek, buradan kaç saatte Samandıra tesislerine gider bunu bilemiyoruz. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda yine sıkıntı olmuştu. Yoğun kalabalıktan dolayı Samandıra'ya girememişti Fenerbahçeli futbolcular. Muhtemelen ona benzer bir hava, ona benzer bir tablo yine ortaya çıkacak burada. Tabii ki güvenlik görevlileri de gerekli tedbirleri aldılar ama polis şu an